Yeni bir videodan selamlar. Bugün gerçekçi bir Mercedes G kasa modeli yapacağım. Model tamamen demonte şekilde geliyor. Yani her türlü vidasını siz sıkıyorsunuz ve bittikten sonra, yani modeli tamamladıktan sonra elektronikleri ekleyip yürür, uzaktan kumandalı hale getirebiliyorsunuz. Kutunun ön tarafında modelin tamamlanmış halinin bir fotoğrafı var. Ayrıca içinden L E D kitinin çıktığını belirtmişler. Arka tarafında ise çıkmayan parçaların listesi var. İçerisinden kumanda çıkmıyor, E S C çıkmıyor, servo motor çıkmıyor, kumanda alıcısı çıkmıyor, pil çıkmıyor ve pil için adaptör çıkmıyor. Bunları kendiniz tamamlamanız gerekiyor. Şimdi bir kutu içeriğine şöyle hızlıca bakacak olursak. Şunlar benim ayrıca aldığım şeyler, yani kutu içeriğine dahil değil. Şöyle iki tane boya aldım. Bunlardan bir tanesi siyah, bir tanesi ise kurşun grisi. Modelin sağ sol hareketini yapmak için gereken servoyu aldım. Pil almadım çünkü pili daha önce yaptığım tır modelinden kullanacağım. Yani direkt ondaki bataryayı söküp buna taktığımda olacaktır diye düşünüyorum. Kutuda lastiklerimiz var. Elektronik ışık kitimiz var. Birkaç yüz tane vida, somun, işte gerekli parçalar, dişli setleri falan bir dünya şey var. Şöyle kocaman bir motorumuz var. Arabanın kasası şu şekilde şeffaf geliyor. Bunları dışarıdan değil içeriden boyuyorsunuz ve ilk defa bu videoda bunu deneyeceğim. Yani daha önce hiç böyle bir tecrübem yok. Tahminimce içeriden şu pencereleri falan kağıt bantla maskeleyeceğim. Sonra da içine sprey sıkacağım, geçeceğim gibi bir şey ama emin değilim şu an. Tabii ki epey bir plastik parçamız var. Jantlarımız şu şekilde ve güzel bence. Kutunun altından daha da plastik parça çıkıyor. Ve son olarak hiç sevmediğim stickerlardan var burada. Kitapçığı daha önce yaptığım tıra göre çok daha kısa gibi duruyor ama şu an erken konuşmak istemiyorum. Böyle bir sürpriz falan da çıkabilir yapım aşamasında. Videoya devam etmeden önce sizlere bu videonun sponsoru Mobile Legends Bang Bang'ten bahsetmek istiyorum. Mobile Legends mobil cihazlar için tasarlanmış, öğrenmesi çok kolay, oynaması ücretsiz ve beşe beş diğer oyuncularla rekabet edebildiğiniz bir MOBA oyunu. Mobile Legends'ta her şey tamamen Türkçe, karakter seslendirmeleri ve hikayeleri, hatta oyunun trailerları bile.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Hazır olun baylar bayanlar. Bu kız dünyayı sarsacak.
Ayrıca oyun dünya çapında bir milyardan fazla, Türkiye'de de otuz beş milyona yakın indirme sayısına sahip. Mobile Legends'ın en güzel yanı maçların ortalama on dakika sürmesi, yani değerlendirmek istediğin her aralıkta açıp oynayabilirsin. Son olarak mobil cihazlardaki en büyük e-spor oyunu olduğundan bahsetmek istiyorum. Sadece bu yıl dünya çapında dört milyon doları aşan bir ödül havuzu var ve Türk takımlar da bu ödül için mücadele edecek. Sen de bu eğlenceye dahil olup oyunu indirmek istersen açıklama bölümüne bırakacağım linkten oyunu indirebilirsin. Mobile Legends'a bu videoya sponsor olduğu için teşekkür ediyorum. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz.
Just watch me break it. You're sweet. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, feel free. I wanna make you sweat on me. I wanna make you sweat on me.
I wanna make you sweat on me. Just watch me break it. You're falling into me, touch me. I swear you would do anything that I want. So keep us awake till the dawn. Baby, I wanna make you sweat on me. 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 I wanna make you sweat on me.
So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. You get it. Just uneducated. I do it slow, but you make it. One day, manners and respect. I'm a realist. I see your actions, I can itch your critics. I never listen to the critics. They try to steal you from your feelings for cash. You tell me with the two hands, I'm too bad. Wonder what your things are like. Need me to get your bills paid. That's what you said. Well, guess I'm just too fake for that. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. Second chance, so take it chill with your demands. You never listen, think too fast, but one day you'll understand. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. You get it. Just uneducated, just a little bit. I do it slow, but you make it. One day.
Manners and respect. One day. Manners and respect. Respect.
E şu anda kitapçığın tam yarısına geldim. Şimdiye kadar yaptığım şeyleri şöyle kısaca göstermem gerekirse öncelikle artık şasimiz oturdu gibi. Buna başka bir parça eklenmeyecektir diye düşünüyorum. Burada motorumuzu görüyorsunuz. Motorumuz böyle güzel bir dişli kutusuna bağlanıyor. Yapım aşamasında zaten gördüğünüz içini bence baya güzel. Şurada görmüş olduğunuz alana pil gelecek. Arka tarafa bakacak olursak öncelikle bu araç dört çarpı dört olduğu için motorumuzdan şöyle iki farklı kol ayrılıyor ve bunlar iki farklı diferansiyele gidiyor. Aynı gerçek bir dört çarpı dört araçtaki gibi herhangi bir tekerlek sıkıştı diyelim, boşa düştü, bir şeyler oldu. Diğerleri çalışmaya devam ediyor. Bunu güzel yapmışlar. Bu diferansiyellerden bir tanesinin içindeki mekanizmayı değiştirerek aracı dört çarpı iki de yapabiliyorsunuz bu arada, kitapçıktan aldığım kadarıyla. Yanlış anlamış da olabilirim, emin değilim. Opsiyonlu şeylere çok bulaşmak istemedim çünkü belki onları yapmak için ekstra opsiyon satıyorlardır. Bu markaya karşı tavrım birazcık şey. Ön kısımda dönüş için şu anda şöyle mekanizmamız var. Bunu daha bağlamadım fakat bağlayacağım. Servo burada. Burada da bir yanlışlık yaptım büyük ihtimalle. Daha doğrusu yanlışlık yapmadım da. Herhalde bu servonun takılış biçimiyle ilgili de bir opsiyon var. Tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Opsiyonun ne olduğunu da anlamadım ama normalde bunu yan takmam gerekiyormuş. Bu şekilde taktığınızda farklı bir opsiyon devreye giriyormuş. Amortisörlerimiz bayağı ilginç. Bildiğiniz bunların içine yağ doldurdum. Şu damper yağından. Yani şu sistemin içindeki piston aslında yağın içinde hareket ediyor ve garip hissettiriyor. Model bir araçta görmeyi beklemediğim bir şey olduğu için bu da bayağı hoşuma gitti. Modelin şimdiye kadarki yapım aşaması fazlasıyla keyifli geçiyor. Böyle çok aşırı karışık da değil, çok basit de değil. Böyle tam tadında bir model gibi ilerliyor diyebilirim. Sanırım şimdiye kadar olan kısımda gösterecek bir şey kalmadı. Devam. Ve an itibariyle aracın bütün yürür aksamı hazır. Şöyle kısaca göstermem gerekirse öncelikle pili zaten tırdan alacağımı söylemiştim. Model aynı markadan olduğu için zaten birebir şekilde buraya oturdu. Bunun dışında alıcıyı da tırdan söktüm bu arada, kumanda alıcısını. Şurada E S C'miz var. E S C'nin görevi kısaca motoru kontrol etmek ve normalde setin içinden çıkıyor yazıyor olmasına rağmen bu çıkmadı. Yani bu farklı bir marka. Satıcıya durumu açıkladım. Dedim ki bunun içinden E S C çıkacağı yazıyor fakat çıkmadı. Onlar da bana onun yerine alternatif bir şey yolladılar. Yani eskiden aslında bu modelde çıkıyormuş. Sonradan üretilenlere koymamaya karar vermişler.
Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yok gibi, sadece şu açma kapama düğmesinin normalde şuraya gelmesi gerekiyor. Bunun boyu yetişmedi. Onu ayarlarım bir şekilde. Bu modelde tırdaki gibi bir titreşim motoru, ses simülasyonu vesaire yok. Yani aslında normal bir R C araba gibi çalışıyor. Şu an kumandanın ayarlarını yapmadığım için şey ters, sağa sola çektiğimde kumandayı ileri geri gidiyor. Ama bayağı hızlı gidecek gibi duruyor. Ayrıca mesela bakın şu tekerleği kilitledim. Diferansiyeller sayesinde diğer üç tekerlek dönmeye devam ediyor gördüğünüz gibi. Tabii ki sağ sol fonksiyonumuz da var. Sağ solla ilgili hafif bir ayar hatası var. Şöyle hafif eğik duruyor, onu ayarlarım, o kolay. Şimdi yavaştan kozmetik aşamasına geçeceğiz. Bunları boyamadan önce deterjanlı suyla yıkamak gerekiyormuş. Çünkü üstünde böyle kalıp silikonu gibi bir şey oluyormuş sanırım. Şimdi bunu yıkayacağız. Şimdi bu iyice bir kurusun. Kuruduktan sonra kozmetik aşamasıyla devam. Şimdi arabanın boyasını tamamladım. Dediğim gibi içten boyama yaptım ve içten boyama yaptığım için böyle taşırma derdi falan olmaz diye düşünüyordum. Hafif oluyormuş. Bu tarz boyama işlemlerini dışarıdan yaptığımda ilk önce işte astar boyası atıyorum. Sonra üstüne ince katmanlar şeklinde böyle rengini alana kadar boyuyorum ya. Bunda nasıl olsa taşırma derdi yok, bir şey derdi yok diye böyle bildiğiniz sprey boyayı boca ettim ve birkaç noktada çok hafif problemler oldu. Şöyle ön taraftan belli oluyor mu bakayım. Şurada önde çok hafif bir belli oluyor. Bir de şu kapının üzerinde böyle güneş lekesi gibi lekelerimiz oldu. Onun dışında her yer düzgün gibi. Şimdi şu üstündeki koruyucu jelatini sökeceğim. Ve bayağı iyi gibi duruyor.
Normal boyanın üstüne yaptığım cilalarda böyle bir parlaklık efekti yok. Baya baya iyi. Ön taraftaki boya taşması neredeyse hiç belli olmuyor. Şuradaki belli oluyor maalesef ama arabaya bu taraftan bakarsak muhteşem. Maskelemelerde de herhangi bir sıkıntı yoksa ben sonuçtan mutluyum. Ki yok gibi duruyor. Şimdi sırada dekaller var. Decal diye de okunuyor olabilir, emin değilim tam olarak nasıl okunduğunu. Bir çeşit sticker bunlar. Daha önce yaptığım Eva modelinde bunu yapıştırıcısı olmadan denemiştim ve hepsi sonra sökülmüştü. Fakat bu sefer şöyle yapıştırıcım da var. Umarım başarılı bir sonuç alacağım diye düşünüyorum. Devam. Dekal planı iptal. Çünkü bunlar bildiğiniz stickermış. Yani şu tasarım bildiğiniz dekal tasarımı. Daha önce birkaç model yaptım ve hepsinden aynı şekilde dekaller çıktığı için yapamadım. Onlar da demiştim ki keşke sticker olsalar. Ya bakın bildiğiniz kestikten sonra söküp yapıştırıyorsunuz. Şu an kafayı yiyorum. Bu aslında bir tık daha iyi oldu fakat şu üsttekinin kenarlarını tam olarak kesmediğim için hafif şey böyle şeffaf yerler belli oluyor. Çok rahatsız edici sayılmaz. Duruma göre gerekirse söküp yerine kalemle falan aynı çizgiyi çizebilirim diye düşünüyorum. Devam.
Ve dört günlük bir sürecin ardından modelimiz hazır. Yapım aşaması öyle çok zorlayıcı değildi fakat özellikle sticker kısmı aşırı uğraştırdı. Stickerların hepsinin kenarlarını teker teker kesmeniz gerekiyor ve o kadar çok incik boncuk böyle küçücük şeyler var ki, etiketler, stickerlar var ki kes kes bitmedi. Bir günüm sadece bunlara gitti. Sticker yerine dekal olsaydı muhtemelen daha hızlı bir şekilde yapabilirdim bu arada. Çünkü onları böyle suyun üstünde kaydırma şansınız vesaire oluyor. Bunları böyle bu pencereleri falan böyle denk getireceğim diye canım çıktı. Daha önce yaptığım tır modeli buna göre çok daha gerçekçiydi bu arada. Onda hem işte bu ses efektleri, titreşim efektleri gibi böyle simülasyon şeyler vardı. Ayrıca ışıklar da gerçekçi bir şekilde çalışıyordu. Bundaki ışık sistemini göstereyim. Şöyle içinde bir buton var. Basıyorsunuz ve sadece yanıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Tırda sağ sinyal, sol sinyal veriyordunuz. Durmak istediğinizde stoplar yanıyordu gibi gibi böyle bir dünya şey vardı. Burada öyle hiçbir şey yok. dört tane ledimiz yanıyor sadece. Ayrıca modelin içinde de hiçbir detay yok. Yani koltuk vesaire hiçbir şey yapmamışlar. Dolayısıyla içini böyle yandan baktığınızda kablolarını, motorunu, aklınıza gelebilecek her şeyi görebiliyorsunuz. Yani buna böyle kısaca model araba ile uzaktan kumandalı araba arası bir şey diyebiliriz. Şimdi nasıl çalıştığını göstereyim bize. Yavaş gitme, hızlı gitme gibi pek çok şey seçeneğimiz var. En azından onu yapmışlar. Ve maksimumumuzu düşündüğümden biraz daha fazla. Ön tekerleklerin sağ sol ayarını az önce yaptım fakat yine kaydı. Şimdi sağa çekiyor bakın. Düz gitmeye çalıştığımda sağa doğru gidiyor. Buna son birkaç ayar yapıp sonra bir haftalık vlogda arazi performansına da bakarız. O video geldiğinde kaçırmamak için kanala abone olabilir ve yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Ayrıca bu tarz modelleri bitirmek için çok uğraşıyorum. Eğer sizin de hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğen butonuna basarak bunu bana gösterebilirsiniz. Hem de beni desteklemiş olursunuz. Sırada Harun'un başka bir hayal arabasını yapmayı düşünüyorum bu arada.
Başka bir hayal arabam ne?
Sen F üç yüz elliyi mi daha çok seviyordun? Yoksa şeyi mi? Ee, Toyota'nınki neydi?
Hilux mu?
Ha, Hilux.
F üç yüz elli yani. Daha güzel bence. Daha heybetli.
İkisinin de simülasyonlu falan modeli var bu arada. Yani tır gibi böyle her şeyi olan. Neyse bu çocuk karar veremiyor. Siz yorumlarda yazın. Ford F üç yüz elli mi? Toyota Hilux mu? Bir de şey, Toyota Tundra var. Ben Tundra'yı da çok seviyorum. Türkiye'de satılmıyor.
Supra yok mu?
Vardır.
Supra yapalım. Daha ilgi çekici. Bak yorumlara bak. Onları mı isteyecekler, Supra'yı mı isteyecekler?
Tamam, bakacağım yorumlara. En çok yorum geleni yapacağım. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.